Merhaba, ben tombiş bir kediyim. Ailemle sokakta yaşarım. Arkadaşlarımla çok eğlenceli oyunlar oynarım. Birbirimizi çok severiz.
Ben küçük bir ördeğim. Annem, babam ve kardeşlerim ile gölde yüzmeyi çok severim. Göl bizim evimizdir. Muak, muak, muak.
Merhabalar, ben koca gövdeli bir kaplumbağayım. Dere yakınlarında kalıyorum. Ailemle birlikte yaşarım. Her zaman birlikte oyunlar oynarız. Birbirimizi çok severiz.
Ben bir ejderhayım ve ateş fışkırtıyorum.
Ben kaplumbağa. Denizde, ormanda yaşarım. Evimi de sırtımda taşırım. O yüzden ağır hareket eden biriyim. Hepinize saygılar ve sevgiler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben yan yan yürüyen yengeçten 5 çift bacağım var. Aman kıskaçlarıma dikkat etmeyi sakın unutmayın. Hem denizde hem de tatlı sularda yaşarım. Sizden ricam denizlerimizin ve tatlı sularımızın kirletilmesine izin vermeyin. Şş, birileri geliyor galiba. Ben şu rüzgarla kaçıyorum. Bay bay.
Merhabalar, ben koca gövdeli bir filim. Ailemle dere kenarının yakınlarında yaşarız. Birlikte oynar oynar birbirlerimizi çok severiz.
Ben bir balığım. Denizde yüzerim. Hiç boğulmam. Güzel pullarım var. Güzel güzel yüzgeçlerim var. Beni yiyen şifa bulur.
Merhaba, ben bir timsahım. Kocaman ağzım var. Sivri dişim var. Eti çok severim. Küçük küçük yavrularım var.
Merhaba, ben Koca gövdeli bir timsahım. Bataklıklarda yaşıyorum. Keskin dişlerimle ve güçlü çenemle çok iyi bir avcıyım. Ayrıca çok iyi bir yüzücüyüm. Merhaba, ben bir balinayım. 25 metre boyum var. Günde 3 ton karides yerim. 220 kilo ağırlığındayım. Hiç de evcil değilimdir. <laughs>